Bu map'in hiçbir etkisi yok. Ananı sikeyim, o ne? What the fuck, o neydi o? Seçiyorum ben. Hiçbirini bilmiyorum da yine.
Seç kanka. Hadi gel. Ben bilerek yeni karakteri aldım.
Abi,
Bu karakteri bilmiyorum.
O ne lan öyle?
oğlum o karakter çok sinir bozucu bu arada.
Ya yeni geldi, nereden biliyorsun?
Yeni değil ki o.
Bu yeni bu arada. New yazıyordu mağazada, o yüzden aldım.
Değil.
Bu ne aga, bana ne oldu böyle?
Bak bak, noodle yiyorum.
Bir ay falan oldu o geleli.
Aga 4K.
Kanka ben yanlışlıkla şey verdim ya.
Aga lavlı map'e vermeyin. Baştan diyeyim onu.
Lavlı Map'e veren gay. Şimdi.
Harbi öyle. Hadi başla.
Lavlı Map'e. Arda niye Lavlı Map'e verdin?
Abi kim verdi? Ben vermedim oğlum.
Arda Lavlı Map'e verdi.
Abi kim verdi Lavlı Map'e? Allah Allah ya.
Abi kim verdi lavlı map'e? Mete.
Kim verdi ya?
Oğlum benimki.
Tamam abi, şimdi biz turnuva mantığında mı?
Tarık o karakterin
Birinci 3 puan.
yok abi. Savaş işte amına koyayım.
İkinci 2 puan. Sonuncu 1 puan.
Abi benim matematiğim buna yetmez. Dümdüz savaş.
Oğlum bu alan çok küçük. Yat aşağı.
Oyunum kasıyor. Allah kahretsin.
Yat aşağı. Ananı satayım. Ah.
Tokatla döverim sizi. Dur da skill'leri öğrenelim.
Ah ah ah. Ben senin. O Allah kahretsin. Enes yapma Enes.
Of.
Enes yapma Enes.
Abi adam havada vurdu kafamı.
Ah ah ah. Lan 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 lan.
Oo.
Allah kahretsin.
Oğlum baltama bak.
Ananı satayım. O ne öyle? Ah!
Oğlum ben obez ayı gibi bir şeyim ha.
Aha küre aldım. Gelin la buraya. Yat aşağı. Sen de yat aşağı. Fark etmez. Allah.
Ama siz bana fokus atıyorsunuz.
Ne alaka?
Hı.
Aha aha.
Abi.
Aa, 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 aa.
Hadi.
Allah kahretsin.
Yeah. <laughs> Allah düşmedi ki.
Bir oyunum kasıyor.
Allah kahretsin. Aga yakışmadı.
Ama ben tokat atarak size öte tarafa gönderebiliyorum.
Ah. Yapma Enes. Olmuyor. Ah. Hayır. Öldüm ya. Allah kahretsin. Abi. Sıkıntı bunlar. Aha aha.
Ya yeter.
Ya ananı sikeyim Enes. Ah.
Ya yeter.
Beyler.
Abi ben bilmediğim çarı oynayamıyorum. Ya bilmediğim çarı oynamayacaktım ben işte.
O moşak çok güçlü bu arada.
Ha, bilmediği için.
Abi bilmediğin şey oynamayacaktın ya.
Oğlum Enes içimizden geçti. Gel Tarık Enes'e.
Yok etmece.
Benim oyunum donuyor lan.
Ah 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 ah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tarık ne yapıyorsun orada?
Oyunum donuyor lan. Oyunum donuyor.
Aynen kanka. Aha yes.
Oha.
Baba iş başında. Tarık burada ne yapıyor? Ah.
Tarık taktik yapıyor orada.
Silahımı attım.
Abi,
Ananı satayım. O ne öyle? Bu map'in hiçbir etkisi yok. Ananı sikeyim, o ne? What the fuck, o neydi o? Ah.
Oğlum benimki obez ayı çok güçlü.
Beyler map kötü ya. Bok gibi map açmışsınız.
Arda sen açtın bu map'i.
Bu map, ben lavlı map'e vermedim.
evet. Arda Lavda.
Vermedim de yani verdim. Aa! Ananı satayım. Bir şey yapamıyorum ki ben. Oo hadi. <laughs>
Aa, ben çarı bilmiyorum o yüzden.
Aynen kanka öyle.
Yoksa ya zaten yener. Enes'e fokus Tarık.
Abi dövüşte vurdu.
Hani ben oynamayı bilmiyorum ki ya. Bu ne oğlum?
Oyunum dondu. Allah kahretsin.
Vur.
Ha,
Ananı satayım. <laughs> Abi ya. Nasıl öldüm ben orada? Evet şimdi iki kişi fight'ını izliyoruz.
Aynen kanka oyunun dondu.
kanka donmuştu şimdi kendine geldi ya.
Bu donmuş hali.
Ben oyunun dondu diye sana vurmamıştım ama.
Abi benim oyunum şimdi donmuyor ama.
Ben sana vurmamıştım ama.
Kahretsin. Ben sana mı vurmayayım kanka, ne istiyorsun?
Hadi. <laughs>
Evet yakışmadı bu arada.
Abi,
Sen sıfır sportmensin.
abi en sport benim bu arada burada. Yani.
Sıradaki oyuna geçelim. Ananı. Sıradaki maça geçelim. Manyak herif.
Oğlum Arda'nın hızına bakın lan.
Tamam. Şu an başladık.
Hani bak,
Abi çok güzel harita seçmemiş miyim?
Bu arada map harbi baya güzel he.
bayağı yarıda.
Baya güzel map. Baya güzel map. Baya güzel map.
Dümdüz ne bağırıyor bu ne? Bu ne lan?
Oha, what the fuck?
Sağdan soldan düşebiliyor.
Ben neye öldüm lan?
Oha, sağdan vurunca gidiyor. What the fuck, güzel map.
Oğlum silahlar niye sarı lan?
Kanka çünkü sarı.
Oo.
Sikerler kardeş. Hepinizi tek tek. Aa! Aa! Nasıl cosplay? Ananın ama. <laughs> Ah kafam.
Çok iyi cosplay.
Ah! Ah! Ananı, bu ne oğlum?
Abi ben fokus yiyorum ama burada ya.
Hepinizi teker teker. Woo! Bam! Bam! Bam bile bam. Ah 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 yapma. Ah.
Ya
Allah. Beyler siz tokat manyağı yapıyorum. Aa!
Abi. Arda çok güçlü bu arada bu map'te.
Gelin lan buraya.
Arda'ya dönmemiz lazım.
No.
Arda tam buranın şeyini almış bu arada.
Gelin de buraya.
Bu arada ben çok şanssız öldüm ilk de.
Oğlum bana vurma lan.
Ah! Ah!
Abi.
Herkes bir can ya.
Arda öldü.
Shutdown. Buraya kadar. Ya yeter artık.
Bana yapmayın beyler. Bana acıyın. Benim bir alem var. Ya kötü silah çıktı. Amanı sikerim senin. Allah kahretsin.
Ben niye öldüm lan?
Oho!
<laughs>
No.
Öldüm. <laughs> Abi bir daha o map'e verenin olsun tokatlayacağım.
Birinci olacağım.
Nasıl map ama?
Arda yeter artık. Arda sen ne kadar...
Aa!
Ben gene ikinci oldum.
Kolay kolaysınız. Ha. Diyeyim yani.
Ben gene ikinci oldum.
Bir daha o map'e verenin poposunu tokatlayacağım AQ.
Oğlum bende müzik çalıyor şu anda. Sizde çalıyor mu?
Ha.
Ben seslerim kapalı.
Ah ah ah.
Evet.
Yeter.
Abi. Git lan Arda.
Ben ne alaka oğlum?
Abi.
<laughs>
Hadi kanki bay bay Tarık. Allah kahretsin.
Sarı kim bu arada? Sarı kim?
Sara Enes.
Sarı benim.
Ben kimi öldürdüm? Enes'i öldürmüşüm.
Ben de seni öldürdüm.
Bunu kesti.
Allah ölmedi. Ananı avradı. Tarık ne yapıyor orada bak. Tarık beleş win bekliyor. Hayırdır sen?
Ya çarı skill'leri öğrenmeye çalışıyorum.
Kanka benim uçar skill'leri ezberimde zaten. Bu kadar iyi oynuyorum ki. Bak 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 bak.
Ben yeni çar aldım ama.
Ah ah. Lan oha. Oha.
Oo, öbür taraftan.
Seni bala göt. Ah kaç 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 kaç. Aha Tarık'ta. Aha.
İşte bu.
Bir.
O ben bu çarı sevdim ha.
Ben hızım. Hadi. Ananı. Ah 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 hayır.
Aa, Enes'in canı kırmızı lan.
O zaman şunu yaparım ben.
Abi bana fokus, ben fokus yapıyorum orada abi ya.
Oğlum ben bu çarı çok iyi oynuyorum lan.
Sen bana...
Ah, ah, kaç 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 kaç.
Oğlum niye hep bana atıyorsun kodumun bombasını?
Bombayı salıp kaçıyorum ben.
Oğlum ben bu karakterde iyiymişim ha. Ben bu main mi olsa? Arda içimizden geçtik.
Arda içimizden geçtik. O nasıl bir cümle ama?
Ya <laughs> benim burada campliyor. Abi şurada aşağıda tıkılıp kalmak en nefret ettiğim şey ya.
Tekmeciler. Ah! Hayır, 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 hayır. Allah kahretsin.
İşte bu.
Kafayı sıyıracağım.
<laughs>
Oha!
Çok beleş ölüyorum ya. Öf.
Sana birincilik yok Tarık.
Beyler benim karakterim duman bana.
Sana birincilik yok. Sana birincilik yok Tarık.
Ben çok sinirlendim şu an.
Sana birincilik yok.
Tamam lan. Abi hadi lütfen gene ikinci olacağım.
Hayır, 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 hayır. Aha enayi.
Hayır.
Dur favori silahımı alıyorum. Şimdi gel. Ah, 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 ah. Yat aşağı hadi. Ah. Oh canım azaldı. Yat lan aşağı. Lan oğlum. Ah hayır hayır.
Hayır.
Çekil.
Abi sen bir kere başladın mı ben bir şey yapamıyorum ki.
Aha hadi hadi. Ah, ah. Hadi ya.
Ölmedim.
Canı çok azaldı ama. Birazdan ağzına edeceğim.
Hayır ya.
Ya!
Ben gene ikinci oldum ya.
Birincilik yok lan sana. Sana birincilik yok.
Ben çok sinirlendim.
Çerez.
Ben çok sinirlendim abi bir dakika.
Oğlum çerezsiniz lan. Çok basitsiniz. Şimdi aga. Yine birincilik salmıyorum Tarık'a. Salmıyoruz.
Aa, ben hangisiyim?
Anlaşma yapak Enes.
Ben tryhard oynuyorum.
Aa, ben hangisiyim?
Kanka sen Satori'sin. Satori miydi onlar?
Ben hangisiyim?
Öğreteyim sana. Ha?
Aa ben şey karakter. Oğlum ben kendimi Arda sanıyorum.
Sana random attı ya kanka.
Ay ananı. Ah ah ah. Lan ne yaptım?
Ben
Abi çok salakça öldüm ya.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Oy, komboya bak be.
Oha.
Yeni
Combo sağ tık tek combo. Maksimum combo sağ tıka bas.
Ay. <laughs> Hayır aga bak zıpladım. Bu kadar. Sonra bak şu şu. Ay, her gelen bir tekme vuruyor Allah.
Lan lan.
Salak ya. <laughs> Salak ya.
Lan ben kendimi aşağı attım.
Ay ne uçuyor be. Helal linyo. Ah yapma yapma yapma. Gel la buraya.
Abi niye topukluyorsun sürekli?
<laughs> Ben nereye vuruyorum?
What the fuck olmuyor. Elim ağrıdı. Sağ, sol tıka sağ tıka bakacaktı. Hayır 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 ya. Heh tamam. Ananın ama artık. Lan tam bitiriyordum. Yine öldüm. Yavaş amına koyayım şeyi kırdı. Ah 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 yapma yapma. Uy.
Al Arda.
Es çerez falan filan.
Of.
Sen niye sağa sektin AQ?
Abi yeter artık.
Aa, basitsiniz beyler ya. Niye böyle yani? Bir canım kaldı ama. Çok kötü. Niye herkes üste geliyor? Hayırdır? Aa, hayır.
Sen niye yapıyorsun? Ya artık ama şu map'i açan var ya.
<laughs> Yine öldürdüm lan. Yine öldürdüm şansa bala.
Benim
Abi sen öldürmedin ki, ben aşağı düştüm.
Ama kill bana yazıldı. Şu an 3-4 killim var. Baba Pro Gaming.
Abi şu şey yapmayın. Şu map'i açmayın bu arada. İğrenç map.
Oha oç. Hay ananı.
Oğlum oyun çok kasıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Tarık yine birinci olamadı.
Yapı çok kasıyor.
Tarık yine birinci olamadı. Birincilik yüzü hiç yüzü gülmüyor Tarık.
Ama geçen o birinci olmuştum ben. O yüzden şey yapıyorum.
Allah kahretsin. Ah.
Abi şu map'i açmayın artık. Sürekli aynısını yapıyoruz.
Bir can.
Hadi bakalım. Lan gene aynı map Allah aşkına.
Ne yap geldi lan?
Oha.
Abi ayarlardan muhtemelen bunu hep sektim ben işte çaktırma.
Enes sen yaptın değil mi?
Değil.
Yanlışlıkla yaptım vallahi direkt şey yapmadım.
Aha. Oğlum bir canda bu map çok sıkıntı lan. Bir canda bu map. Mükemmel sıkıntı. Mükemmel sıkıntı. Oy Tarık yapıyorsun şunu. Bak Tarık hemen ön üste çıkıyor. Hayırdır?
Aa benim kamerama çıkmış. Niye herkes bir anda üstüne geldi?
Ben biz Skype'a mı belli olmuyorsa?
Çünkü
Oo!
hayranlarım olarak onlar var.
Abi pingim çıktı. Bir dakika durun, bana vurmayın be.
Allah kahretsin. Kim yanlışlıkla bastım.
Öleceğim.
Vurma vurma. Arkadaşım vurmaz mısın?
Ben vururum kardeşim.
Tamam vurma kardeşim.
Oy nasıl kaçtım ama?
Oha oğlum.
Aa Tarık geldi. Geldi Tarık. Lan üst kapanmış.
Ha üç kapanıyor arada.
Ne iş?
Alo, sesim geliyor mu? Oyundan çık
Gelmiyor.
Geliyor geliyor.
yaptı.
Gelmiyor kanka.
Heh.
Gelmiyor kanka.
Şimdi girdim ya.
Ah, ah!
Hadi be oğlum, birincilik, birincilik.
<laughs>
Hayır. Enes birinci olamazsın Allah aşkına.
Ha, sen beni bu çarla yenemeyebilirsin de ben de tüm yanlış tuşlara basıp hiçbir hata tutturamazsam
Hayır hayır hayır. Hadi Tarık. Ay, Tarık diyorum. Enes hadi. Mako.
Ay.
Hadi lan. Birincilik yok bugün Tarık. Birincilik yok. Ananı satayım.
Allah kahretsin. Leş gibi öldüm ya.
Allah kahretsin ya.
Aa!
Birinci olmaması lazımdı ya.
Kanka ezdiniz bu arada.
Aga. Olmadı ikisi ya.
Boş yapma.
Hadi abi. Hadi zirvede bırakalım.
Aga.
Bunları ezip tokatlayıp bıraktım.
Ha, aynen.
Zirvede bırakalım
Evet
Hı hı.
bence.
arkadaşlar. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Hı hı.
<laughs> O zaman videonun sonu.
Hadi kapat.
Bye.
Kapat abi videoyu.
Aga kapatayım mı videoyu?